Şöyle ağaca koyun. Ağacın arkasına gelin ya şu şeylere.
Bugün burada İstiklal Marşımızın kabulünün 91. yıl dönümü dolayısıyla yapacağımız İstiklal Marşımızı güzel okuma yarışması için toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Hoş geldiniz. Programımız saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve
Değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlar, dünya haritasında yer alan her devletin kendine göre bir kuruluş tarihi, sınırlarını belirleyen coğrafyası, yönetim biçimi, bayrağı, dini, dili ve milli marşı gibi önemli özellikleri vardır. Bu ve benzer nitelikler genellikle halk çoğunluğu tarafından yaşatılan değerlerdir. İşte Mehmet Akif Ersoy'un yazıp milletimize armağan ettiği ve Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 12 Mart 1921 tarihinde resmi milli marş olarak kabul edilen İstiklal Marşımız da bu tür mana ve hatıra yüklü değerlerden biridir. Milli mücadele yıllarının sıkıntılarını gören ve yaşayan Mehmet Akif bu teklife olumlu cevap vermiştir. Böylece o karanlık günlerde vatanımızın kurtulacağını, varlığımızın sembolü olan ay yıldızlı bayrağımızın ebediyen dalgalanacağını müjdeleyen ordumuza ve milletimize iman, ümit ve cesaret kaynağı olan İstiklal Marşı'nı yazmış ve yapılan oylamada büyük çoğunlukla kabul edilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 12 Mart 1921 tarihinde Milli Marş olarak kabul edilmiştir. Özgür ve bağımsız yaşamış, ulusumuzun kutsal değerlerine bağlılığını, bu değerlere yönelik düşman saldırılarına karşı takındığı yiğitçe tavrı yansıtır. Bayrak ve İstiklal Marşı milletçe varlığımızın ve birliğimizin kanıtıdır. Bunlar onurumuzun ve namusumuzun simgeleridir. Her Türk'ün bayrağına ve İstiklal Marşı'na Saygı duyması, onları koruması ulusal görevidir.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükre bir sel gibiyim bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın, siper et gövdeni dursun bahansızca yakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz de tanı. Sen şehit olsun incitme yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağa sıksan şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdemi secdeler varsa saçım. Her cerahımdan ilahi boşalıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen Al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı dar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddin var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış cana. Feda, şüheda fışkıracak toprağa çıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda.
Bayraklar kan ister yaşamak için. Dünya fethedilir bir bayrak için.
Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Gözlerinde esir kaldım, aşkın deryasına daldım, tatlı sözlerine kandım, bir hayale dalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunam yürek sevdalı, ben sana hasret kalalı, bir hayale dalmış gibi. Bak saçıma Yapraklar düştü başıma kar yağmış gibi, çiçeğimi soldurdun sen sonbaharda kalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunam yürek sevdalı, ben sana hasret kalalı bir hayale dalmış gibi. Yaralıyım ben yaralı, vurgunam yürek sevdalı, ben sana hasret kalalı bir hayale dalmış gibi.
Bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak, o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda, şu heda, fışkıracak toprağa sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumu sende şehadetlere dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vec ile bin secde eder varsa taşım, her cerrihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al Ancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerlere toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Alışılmış bir ibadet gibi çaldığımız o İstiklal Marşı. Yıllardır hep kulakta yer etmiş, gür namesiyle tutarken arşı, az rastlanır bir huşu içinde ayakta dinleriz bütün çarşı. Hayal gibi, vehim gibi bir şey. Sanki memleketin dağı taşı. En sadık bekçisi tarihimin, kesilir ansızın şehit naaşı. Bu meçhul askerler mahşeriyle hatırlatır o yaman savaşı. Yanık türkülerden biliriz Yemen çölünü, Sarıkamış'ı. Kıyamet. Gecenin birinde fecre karşı. Güneşten evvel doğdu ufukta Mustafa Kemal'in altın başı, vatan sevgisinin mihenk taşı.
Yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet Dediğim tek dişi kalmış canavar.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Sana olmaz dökülen kanlarım son hilal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden bu cennet vatanın uğruna olmaz ki fida. Şehda fışkıracak toprağa sıksan da şu eda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhun senden hoştur ancak emeli. Defnesin mabedimin gözüne namahrem eli. O azanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inler. Hakkıdır hür yaşamış bayrağın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Şimdi henüz öğrencimiz olmayan Azra Gözlübüyük'ten dinliyoruz.
İstiklal var, İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehredin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal, sana olmaz dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi yuh hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, mendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbına korkunu sarmışsa tek sessiz var. Benim iman dolu göğsümde bir serhatim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir var var? Medeniyet dedi tek dişi kalmış canavar. Arka Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma. Sakın, siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Sanır, düşün, altındaki binlerce kefensiz de kalır. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı, verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Şeheda, fışkıracak, toprağa sıksan şeheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın hayda. Etmesin beni tek vatanından dünyada cüda. Ruhumun sende telaşıdır en mükemmeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar şehadetlerinin dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim yerim. O zaman vecd ile bir secdeye davrar satışı, her cerhamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhu, mücerret gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebedi, ebedi yurdumun sana yok. Irkıma yok istiklal hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan milletimin istiklal.
Son olarak da ana sınıfı öğrencimiz Ayşegül Kubat'tan dinliyoruz.
İstiklal yüzene sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkına bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan İstiklal.
Bir de ikinci sınıf öğrencilerimizden dinleyelim.
İstiklal Marşı. Sokaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma! Çatma! Kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım.
Garbını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma. Nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Arkadaş, yurduma alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bağımsızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incit beyazlıktır atanın. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki veda? Şu eda fışkıracak toprağa sıksan da şöyle, sıksan şu eda. Canı, cananı bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatandan beni dünyada cüda.
Ruhumun sende layıklıdır ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar
Şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim illerim. O zaman bencile bir secde eder varsa taşım, her Ahmet lahi boşarım kanlı yaşım. Fışkırır ruhu mücerret gibi yerden marşım, o zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan, dalgalan ben de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Yarışmamızın ikincisi Eda Nur Gözü Büyüktür. Kendisini buraya davet ediyorum. Rabia Karakaya'dır. Kendisini buraya davet ediyorum. Yarışmamızın birincisine ödüllerini vermek üzere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü adına Sayın İlhan Karaoğlan'ı buraya davet ediyorum. Sayın Muhsin Karaoğlan'ı buraya davet ediyorum.
Hocam araya gir. Göster çeksin bastı. Böyle güzel bir saat.
En güzelini okudu zaten.
Basının önünü kapatmayalım. Şöyle yandan. Basının önünü kapatmayalım. Bir dakika.
Ulan emmi.
Bu tarafa dönelim. Mustafa gibi. Parmağını uzatmış. Yüzük takacak.